Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Evet arkadaşlar, hatırlıyorsunuz ki John Pork bizi böyle bir tuzağa düşürmüştü arkadaşlar. Bakın üstümüzü kapattı ve bizi böyle bir tuzağa düşürmüştü. Bugün bu tuzaktan çıkmaya çalışacağız arkadaşlar. Video like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Hadi bakalım bu tuzaktan kurtulmaya çalışalım. Evet arkadaşlar, John Pork bizi böyle bir yere düşürdü gördüğünüz gibi ve buradan çıkmanın bir yolu olması lazım ama nasıl çıkacağız tabii ki de arkadaşlar dışarıya bağırmamız lazım. Bağıracağız, bağıracağız. Sesimizi duyan biri varsa bizi buradan kurtarsın. Hey, sesimi duyan biri var mı? Kurtarsın beni buradan.
Onur, sesimi duyuyor musun? Onur neredesin ya? Nerede bu çocuk? Nerede bu çocuk?
Aa arkadaşlar, bu Ali'nin sesi. Ali geldi, yardım Ali geldi. Ali buradayım, buradayım, aşağıdayım. Kurtar beni lütfen, kurtar.
Aa, sesler geliyor. Şu villadan mı geliyor ya? Arkadaşlar durun bakalım. Aa, bir dakika bir dakika, bu ne? Onur içeride misin?
Arkadaşlar. Evet buradayım Ali, buradayım, kurtar beni. Oradaki butona bas.
Dur bakayım.
Ah, açtı arkadaşlar.
Aa, Onur. Tamam, seni kurtaracağım. Burada bekle şimdi. Sana ne atayım? Blok atayım. Dur ben sana blok atayım şimdi birazcık.
Hayır hayır, bana merdiven at, merdiven at. Arkadaşlar Ali geldi ve beni kurtardı gördüğünüz gibi. Şimdi John Pork'tan intikam alacağım arkadaşlar. Onu öyle bir tuzak kuracağım ki onu var ya içini bitireceğim. Arkadaşlar şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? Bakın Ali bana merdiven atıyor arkadaşlar. Buradaki merdivenlerin hepsini aldım. Şimdi merdivenleri şöyle teker teker koyacağım ve buradan çıkacağım arkadaşlar. Bakın şuradan şöyle. Evet ve çıktım. Oley be, sonunda çıktık arkadaşlar, özgürüz.
Onur ses çıkartma. Şurada bir adam var. O adam mı kaçırdı seni buraya?
Ali sana bir şey diyeyim mi? O John Pork hiç iyi biri değil. John Pork beni böyle bu tuzağın içine koydu ve neredeyse günlerdir buradayım biliyor musun?
Oha, o John Pork domuz adam mı?
Evet evet, o John Pork domuz adam beni böyle bir yere koydu. Buradaydım. Günlerce burada kaldım biliyor musun? Şimdi o John Pork'ı bulup işini bitireceğim. Ona öyle bir tuzak kuracağım ki işini bitireceğim Ali onun.
Onur hadi madem gel biz seninle o John Pork'a tuzak kurmaya gidelim de ona haddini bildirelim ya. Gel gidelim bakalım.
Arkadaşlar şimdi John Pork'ın çiftliğine oraya gidip bir tuzak kuracağız. Ve Ali ile kurduğumuz tuzaktan sonra John Pork o tuzağa düşecek. Ve ondan sonra biz de John Pork'tan intikam alacağız. Ali nasıl bir tuzak kuralım?
Var ya bence bir tane çukur kazalım, içine düşsün. <laughs>
Çukur mu kazalım? Tamam o zaman bir tane çukur kazalım. Ama çukur da böyle nasıl olsun biliyor musun? Normal değil. Bayağı derin bir çukur olsun.
Evet ya, var ya sana yaptığını gücümüzü gösterelim yani ona, anladın mı?
Evet ben de onu arkadaşlar ben de onu var ya öyle bir çukura atacağım ki o John Pork'ı gününü göstereceğim. Aa Ali burada zaten bir çukur var.
Aynen bak Onur buraya belediye çalışma yeri yapmış.
Aa belediye mi yapmış burayı? Yoksa John Pork mı yapmış?
Var ya bence bunu kullanabiliriz ama ne yapalım biliyor musun? Burayı John Pork'a göstermeden şey yapmamız lazım bak. Sen John Pork'ı gider, yanına git, tamam mı? Ondan sonra John Pork seni kovalarken içine düşsün. Nasıl fikir?
Aa güzel fikir. Arkadaşlar bakın buraya biri böyle bir tuzak yapmış zaten. Büyük ihtimal John Pork bizi bu tuzağa düşürmek için böyle bir tuzak yapmış. Biz de şimdi John Pork'ı buraya düşüreceğiz. Yani ters köşe yapacağız. Şimdi ben gideyim de John Pork'ın evine John Pork'la biraz kavga edeyim. Ondan sonra John Pork beni kovalasın. Sonra bu tuzağın içine düşsün. Ali sen beni burada bekle. Ben şimdi John Pork'ın evine gidiyorum, tamam mı?
Tamam Onur, ben bekliyorum seni. Ben şuraya saklanayım, tamam mı?
Tamam, sen şurada saklan, bekle. Arkadaşlar şimdi ben John Pork'ın evine gidiyorum. Çünkü niye biliyor musunuz? John Pork'la kavga edeceğim. Bakalım John Pork gerçekten evinde miymiş? O güzel evini var ya yakacağım senin John Pork, yakacağım. Sen beni var ya tuzağa düşürmek ne demek göreceksin John Pork. Göreceksin. Arkadaşlar John Pork'ın işte evi burası. Görüyor musunuz? Burası John Pork'ın evi.
Ya var ya şu Onur'u da hapsettiğim çok iyi oldu ya. Gidip de bakayım bakalım Onur yerinde mi hemen şöyle. Gidelim bakalım. İnşallah yerinde duruyordur ya. Gerçi nasıl yerinde durmasın ki? Zaten ben bunu buraya hapsettim. Bunu buradan kimse çıkartamaz ki. <laughs> Ha ha ha. Hemen şöyle açalım bakalım. Onur içeride misin? Onur. Ha. Aa, burada merdivenler var ya. Allah Allah, nasıl olmuş bu ya? Merdivenler buraya nasıl gelmiş? Yoksa bir çıkmış mı ya içeriden? Onur içeride misin? Duyuyor musun bakalım sesimi? Onur ha gel gel, tamam zarar vermeyeceğim sana. Gel bakalım. Allah Allah, nerede bu ya? Nerede bu? Dur bakalım bir içeri gideyim de şöyle bakayım bakalım içeride mi diye. Aa, kaçmış. İçeriden kaçmış. Ulan Onur var ya seni bulursam, elime geçirirsem var ya bu sefer daha derin bir yere hapsedeceğim. Seni kimse kurtaramasın. Kimse kurtaramasın.
John Pork, John Pork, buradayım, buradayım, görüyor musun beni?
Oh! O Onur ne? Gel lan buraya. Nasıl çıktın sen bakalım oradan? Gel bakalım buraya.
Gel bakalım, gel bakalım. Arkadaşlar şimdi çaktırmayın. John Pork'ı tuzağa çekiyorum. Bakın şimdi nasıl tuzağa düşecek. İnanın görün bakın. Arkadaşlar şimdi John Pork beni kovalıyor. Ben de onu tuzağa çekiyorum. Tuzak da şurada.
Kaçma kaçma, gel bakalım.
Gel bakalım John Pork, gel bakalım. Gel, beni yakalayamazsın ki. Beni yakalayamazsın ki.
Yakalarım yakalarım, gel bakalım.
Beni yakalayamazsın ki.
Aa, gel, gel. Ah!
<laughs> Evet bak tuzağıma düştün.
Ah!
Gördün.
Neredeyim ben?
Ya John Pork gördün mü? Tuzak böyle yapılmaz, böyle yapılır işte. Seni böyle tuzağa düşürürüm işte, gördün mü?
Ya çıkar beni buradan ya, çıkar beni buradan. Tamam özür dilerim, bir daha yapmayacağım.
Ya. Hayır, seni buradan asla çıkartmayacağım. Sen beni var ya günlerdir o tuzakta hapsediyorsun. Ben de seni günlerdir burada hapsedeceğim. Oh, bir de bana vuruyor ya. He.
Gel lan buraya. Gel lan buraya. Ah, çıkamıyorum ya, çıkamıyorum. Nasıl çıkacağım buradan ya? Arkadaşlar yardım etsin birisi bana. Sesimi duyan yok mu?
Aa, seni burada kimse duyamaz. Kimsecikler yok burada John Pork, kimsecikler yok. Artık sen orada kaldın. Bana tuzak kurmak neymiş gördüğün gününü. Arkadaşım Ali ile beraber yaptık bu tuzağı. Seni de bu tuzağa çektik. Sen de bu tuzağa düştün. <laughs>
Ya ne yapacağım şimdi ya? Tamam özür dilerim ya. Bir daha yapmayacağım. Seninle arkadaş olabiliriz.
Hayır, seninle asla arkadaş olmayacağım. Şimdi gideceğim polis karakoluna, Kerem komiseri çağıracağım ve Kerem komiser gelecek, seni burada tutuklayacak. Çünkü sen kötü birisisin.
Ya yeter bak, beni çıkar dedim sana.
Hayır, seni asla... Aha, arkadaşlar bir dakika. Enderman gözü.
Yoksa ben kendim çıkarım. <laughs> Ha ha. Haydi bakalım Onur, görüşürüz.
Arkadaşlar Ender göz. Aa, Enderman'in gözü arkadaşlar. Bunu attığı yere ışınlanabiliyor. Olamaz.
Aha, beni bir daha bulamayacaksın Onur.
Ne yapacağız? Ne yapacağız? Olamaz. Ne yapacağız? Arkadaşlar ne yapacağız? Oradan çıkabilir her an şu an John Pork. Nerede John Pork? Aa, arkadaşlar nerede bu John Pork? Kayboldu. Nereye gitti bu ya? Neredesin John Pork? Neredesin? Aa, hayır.
Hop. <laughs>
Arkadaşlar tekrardan tuzağa düştük ya.
Ne oldu? Kendi çukuruna kendin düştün değil mi? <laughs> Ne oldu böyle? İşte aa!
Aa, sen de düştün John Pork. <laughs> Aa ya, gördün mü?
Ben de düştüm ya. Ne yapacağız şimdi ya? Ne yapacağız?
Gördün mü?
Ender İncin de bitti. Ne yapacağım? İçeri düştüm.
Ya sen de tuzağa düştün, ben de tuzağa düştüm. Şimdi bak, eğer arkadaş olup ya arkadaş olup bu tuzaktan kurtulacağız ya da düşman olup burada ikimiz birbirimizi öldüreceğiz.
Ya beni kurtar ya buradan. Tamam, arkadaş olacağım seninle. Arkadaş olacağım, tamam.
Tamam, söz veriyor musun arkadaş olmamıza?
Söz veriyorum ya, söz veriyorum. Beni yeter ki çıkart buradan. Nasıl düştüm ben buradan geri?
Arkadaşlar o zaman John Pork'a inanıyorum, tamam mı? Buradan çıkmak için 6 tane şu an merdivenim var. Bu merdivenleri koyup çıkacağız. John Pork bak, 6 tane merdivenim var. Bu merdiveni koyup yukarı çıkacağız, tamam mı?
Tamam hadi bakalım, çıkart beni.
Şimdi John Pork hazır mısın? Merdivenleri buraya koyuyorum arkadaşlar. Şöyle merdivenleri koydum ve buradan artık yukarı çıkacağız. John Pork ilk ben çıkacağım, sonra sen çıkacaksın, tamam mı?
Hayır, ilk ben çıkacağım, ilk ben çıkacağım.
Hayır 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 hayır.
Ya ben çıktım bile. <laughs>
Aa, ben de çıktım bakalım. Tamam mı? Artık bundan sonra seninle arkadaşız. Bak eğer bu merdivenleri buraya koymasaydım ömür boyu bu tuzağın içinde kalacaktı. John Pork bir şey diyeceğim. Benim bu aralar hiç param yok da bu çiftlikte çalışıp senden biraz para kazanabilir miyim?
Kazanabilirsin ya, tamam, zaten beni buradan kurtardın. O yüzden sana bunu borçluyum zaten. Tamam, kazanabilirsin. Gel burada çalış o zaman, tamam mı bir dahakine?
Tamam, o zaman ben artık senin çiftliğinde çalışacağım. Peki bana ne kadar para vereceksin?
Sana günlük 5 TL para veririm.
Günlük 5 lira mı? Arkadaşlar günlük 5 lira az bir para ama artık çalışmam lazım. Çünkü hiç param yok. Çünkü John Pork'la artık arkadaş oldum gördüğünüz gibi. Onun çiftliğinde çalışacağım. Neyse arkadaşlar videoyu burada kapatıyorum. Ekranda çıkmış olan videoları izlemeyi sakın ama sakın unutmayın. Artık gördüğünüz gibi John Pork'un çiftliğinde işe başladım. Artık para kazanacağız arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın, bay bay.